Yasin Bıçakçı doping kullanmakla ve
Uy, çıktı Yasin'im.
Babaanne sanki ilk defa çıkıyorum televizyona ha sen de.
Ancak son Bu skandalın aslında Yasin Bıçakçı'ya yapılan kötü bir kumpas olduğunu gösteriyor.
Susun da dinleyelim ha. Eh, ağzın bal yesin senin ya.
Detayları
İshak Ali bir dur da dinleyelim de.
Ki Yasin Bıçakçı uluslararası futbol arenasında ülkemizin gururu olan bir futbolcu ve adının dopingle anılması tüm Türkiye'yi derinden sarsmıştı.
Aman delişmeyin dur.
Aa anne, amcamın resmi.
Ancak yanlıştan çabuk dönüldü ve
Anne bak amcam çıktı.
Annem tamam, tamam.
gerçekler ortaya çıktı.
Şşt, sessiz olun. Bak bu amcanız için çok önemli haber.
Düşmanları rüşvet vererek Yasin Bıçakçı'nın trafik kazası geçirmesine neden oldu. Ardından kendi ayarladıkları ambulansta Yasin'e doping vererek futbolcunun adını zedelemeye çalıştılar. Fakat Yasin Bıçakçı'nın avukatı bu oyunu bozdu. Menajeri olayın ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmak için mücadele etti ve başarılı oldu. Hukuki işlemler başlatıldı. Yasin Bıçakçı adının temiz olduğunu kanıtladı ve düşmanlarının kumpasını çözdü. Bu süreçte futbol severler ve kamuoyu Yasin'e büyük destek verdi. Milli futbolcumuz tekrar sahalara dönüyor ve bizler de stüdyoda olayın kahramanlarını ağırlayacağız. Yasin, öncelikle hoş geldin. Doping kumpasını sana düzenleyenler ortaya çıktı mı?
Teşekkürler bu arada. Bu kumpası düzenlediğini düşündüğümüz insanlarla alakalı biz şikayetlerimizi dile getirdik, şikayetlerimizi yaptık. O yüzden hukuki süreç başladığı için de bilgi veremiyorum açıkçası.
Peki hocam, bu durumda Yasin Bıçakçı oynayabilecek mi?
Tabii tabii. En kısa sürede sahalara dönecek. Çok idman eksiği yok. Gerekli hazırlıkları yapıyoruz.
Bu kadar kısa süre içinde peki nasıl dönebiliyor?
Doping kumpasının arkasındaki isimlerin ortaya çıkması için tüm şikayetlerimizi adli makamlara ilettik. Kumpasa aracı olan motor sürücüsü ve Yasin Bey'e ambulansla hastaneye giderken yolda doping enjekte eden kişiler yaptıklarını ifadelerinde itiraf ettiler. Tüm şikayetlerimizi doping kuruluna ilettik. Türkiye Dopingle Mücadele Komisyonu bu yanlıştan bir an önce dönmesi için acil bir toplantı düzenledi ve Yasin Bey'in cezası iptal oldu.
İshak Ali Bey, hem babası hem de menajeri olarak neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Öncelikle e, dopingle mücadele komisyonuna biz de çok teşekkür ediyoruz. Bir an önce toplandılar, hızlı karar aldılar. Yasin'in bir an önce sahalara dönmesini sağladılar. Bize hep destek olan sayın hocamıza, F K bin dört yüz elli üçe çok teşekkür ediyoruz. Hep arkamızda durdular. Hep bize destek oldular ki bu sayede de Yasin yeniden sahalara dönebildi. Bizim için önemli olan nokta bu. Sahada Yasin gerekli cevabı verecek.
Şut ve gol.
doksana.
He, gol oldu, gol oldu ya. Yeşil olmasaydı zor atardın ha o golü. Sen yat kalk dua et o kıza.
Niye dua edecekmiş? Bu belayı kim açtı Yasin'in başına?
He, Gülender annem haklı. Bu mendebur hayatımıza girmese bütün bunlar başımıza gelecek miydi da?
Ulan bir susun ya. Bir susun da dinleyelim ha. Taramalı motor gibi. Tı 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 tı.
Bu olay sadece bir sporcu değil, aynı zamanda bir bireyin hayatının nasıl etkilenebileceğini gösteriyor. Adil bir şekilde hak ettiği başarıları kazanma yolunda Yasin Bıçakçı'ya destek olmamız gerekiyor. Sporun güzellikleri haksızlıklara karşı durduğumuzda daha da parlıyor. İzleyicilerimize bu olaydan çıkarılması gereken dersleri düşündürüyor. Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü özel haberimizi sizlerle paylaştık. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
İyi günler canım.
Oh, bu musibet de üstümüzden gitti ya. Çok şükür. Çok şükür. Hadi bakalım. Ben odama çıkıyorum, ilaçlarımı alacağım.
Ha, tamam. Dikkat et.
Dur oğlum dur.
Babaanne.
Yok yok gel gel.
Ha?
Gel. Tamam uşağım tamam tamam.
İyi,
Çay.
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 Demli olsun.
Süzekli ya benimki.
İstersen bir madalya yaptır İstakale ha? Nasıl olur? Yeşile verirsin.
Ha bu arada madalya demişken ödül töreni var. Gülender Hanım kimseye söz verme, benlesin ona göre.
Hmm. Şş, ne oluyor lan?
Ne oldu?
Sen kaç kişiyle nasıl alacaksın benim karımı benim elimden?
Tek başıma.
Benimle gelecek o. Gülender Hanım benim davetim olacaksınız değil mi?
La yine kaldık Menevşe'ye mi?
Yapacak bir şey yok.
Ne ödül töreniymiş bu?
Ee, futbol otoriteleri Yasin Bey'e yılın sporcusu ödülünü uygun gördüler.
Menajerim sağ olsun.
Ya şimdi ben bir şey etmedim. Hani sadece akıllarına getirdim de. Hı. Sen o golleri atarak o ödülü kendin hak ettin.
Eyvallah baba, sağ ol.
Yiğidi öldüreceksin ama hakkını vereceksin.
Öyle. Bu haberlerden sonra ödül çok iyi oldu.
Abi, son dakika mı haber verilir? Ne giyeceksin yarın törende?
Ya ballim, dolap ağzına kadar dolu gider, bir şey ayarlar giyeriz. Ne olacak ki? Onu mu dert ettin şimdi?
Ha, oldu. Menevşe Bıçakçı'nın abisi öyle alelade bir takım giymiş dedirtmem ben.
Ya bunun havalara bir bak ya. <laughs> Allah Allah.
Ya abi dalga geçme. Bu kadar olaydan sonra senin basının karşısına ilk çıkışın. Muhteşem gözükmen lazım.
Vallahi bir kere Süphaçı'yı dinledim.
Hı?
Kız doğru söylüyor. O gün törende bütün basının gözü senin üzerinde olacak. Ya bu skandalı ortadan kaldırman için senin böyle afilli bir görüntü vermen şart.
Konuştu menajer Esekale, şart. <laughs> Tamam canım, yarın atölyeye giderim. Ayarlarız bir şeyler. Hı, sıkıntı yok.